Abi kaydı kesmişim. Haberim bile yok. Bak kayıtta olmadığımın farkında değilim. 40 dakikadır videodayım. Konuşuyorum. Bir de ne göreyim? Kayıtta değilmişim. Bugün bölgesel değişikliğe gittim. Esenyurt'a geçtim. Esenyurt'ta devam etmeyi düşünüyorum kısmetse. Akşama kadar çıkmayacağım buradan. Yani buraların işi daha yoğun oluyor genel olarak. Ama burada da tek sıkıntı çok bekleten mağazalar var. Yani çok yoğunluk olduğu için tabii bunlar. Mesela atıyorum az önce bir kahvaltı, menemen falan bir şeyler vardı. Onu alacaktım. 15-20 dakika civarı bekledim. Üstümden atacaktım. Ulan dedim ki atsam paket gelmeyecek. Ve atmayacağıma söz verdim. O yüzden atmadım. Kendimi tutuyorum işte tutabildiğim kadar. Üzerimden paket atmamaya çalışıyorum. Çünkü algoritmayı etkiliyor. Şu an Esenyurt Kıraç sınırları içerisinde çalışma hayatıma devam ediyorum. Ulan öyle fren mi yapılır ya? Az kalsın Astra'mız oluyordu. <laughs> Yani buralar güzel. Biraz rüzgarlı, soğuk. Onun dışında bir problem yok. Bugün gümbür gümbür gidiyoruz. İnşallah bugün kişisel rekorumu kırarım ya. Rekorum bu arada 48. Yani zamdan sonra 48 paketi geçemedim. Bugün 49 bile atsam çok mutlu olurum. O derece. Şimdi burada kaydı kesiyorum ben, artık alevli saatlerde görüşürüz. Dostlar saat 3.30'a geldi. Ben şu an 19. paketi bıraktım. Bir mola taktım. Artık çok fazla yoruldum. Neden? Çünkü hiç ikili siparişim yok. Slota çıktığımdan beri, yani sabah 9'dan beri bütün siparişlerim tekli. Ve hepsi uzak mesafeler. <clears throat> Şu ayna da gevşedi. Gördüğünüz gibi. Ulan dün dedim ki çocuğa iyi sık dedim, bak bunun aynaları gevşiyor dedim bu motorun. Sıktım sıktım sıkıntı yok dedi. Çok da güzel sıkmamış yani. Gördüğünüz gibi arada bir oynuyor böyle rüzgarda falan. Bir onu halledeceğim semte geçip. Onun dışında kaç saattir ben çalışıyorum? Abi kötü ya. Vallahi kötü ya. 6,5 saattir sistemdeyim. Bak mola bile hiç kullanmamıştım. İlk defa mola aldım şu an. 6,5 saatte 19 paket atmışım. Saatte 3. Yani hatta 3'ün bir tık altı diyeyim saatte. Saatte 3 olsaydı şu an 21 olurdum. 20 olurdum. 19'um. Bir tane gerideyim. Yani kötü. İyi ki diyorum ki bugün sabah erken çıkmışım. Madem iş bu kadar kötü, ulan bir de geç çıksam var ya çok fena olurdu. Selamun aleyküm. Az ileri alsana dayı. Eyvallah. Zorla sövdürüyorlar işte ya. Bak normalde hiç küfür etmem. Zorla küfür ettiriyorlar kendilerine. Önün boş, ileri almıyorsun. Burada bizi perişan ettin ya.
Ulan bugün kötü ya. Ben geçeceğim Golf. Bekle. Oha. Ne yapıyorsun lan? Canavar Audi. <laughs> Bir de çok gezdim. Yani bütün semtleri gezdim. Esenyurt'a gittim. Büyükçekmece'ye gittim. Biliyorsunuz Kıraç'a gittim. Başka nereler? Zaten Beylikdüzü'nü falan saymıyorum. Hani Beylikdüzü, Beykent, Kavaklı, Yakuplu. Buralara zaten her gün gittiğim için ama Esenyurt tarafına da çok fazla gittim bugün. Bu kadar gitmeme gerek var mıydı bilmiyorum. Çok da iyi olmadı. Şimdi işte semte dönüş yapıyorum artık. Kendi sürekli çalıştığım yere, bizim Biçen tarafına. Bir yemek yeme zamanım geldi. Sabah 8.40 gibi, 8.30 gibi kahvaltı yapmıştım. Saat şu an 3.30 yani. 7 saat olmuş ben kahvaltı yapalı. Açlıktan bayılmak üzereyim. Fenayım. Bir de iş temposu yoğun olduğu için aşırı bir açlık var. Gideyim semtte bir tane paket atayım. 20'yi alayım, ondan sonra bir yemek yiyeceğim. Zaten 5.30 gibi bizim alevlimiz başlıyor biliyorsunuz. Alevliye kadar artık ne atsak kârdır diyelim. Ne yapıyorsun lan? Ya adam çıkıyor bak nasıl önüne atladı. Ya bu kadar şerefsiz olmayın ya. Bu kadar şerefsiz olmayın ya. Bekle kardeşim. 30 saniye beklemezsin ya. Abi bu yüzden oluyor. Vallahi kazalar bu yüzden oluyor. Kimsenin kimseye saygısı, sabrı yok. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Ya böyle olmaz ki. Nereye kadar gidecek yani bu böyle? Anlamıyorum. Herkes önce ben gideceğim kafasında. Herkes ilk ben geçeceğim kafasında. Vazgeçin artık şu ayaklardan ya. Ne olacak yani, ben şimdi buradan gaza basıp sola atsam kendimi ne olacak? 2 saniye erken gideceğim. Niye yapayım ki bunu? Niye yapayım? Yapmayın dostlar. Bu BMW beni ezebilir. Bu onda da durdu burada. Aferin canım. Aferin canım. İşte mikrofonla uğraşıyorum yine ben sabahtan beri. Düzeltmeye çalışıyorum. Yukarı taşıyorum, rüzgar alıyor. Aşağı indiriyorum, rüzgar alıyor. Yer değiştiriyorum, sesimi almıyor. Bir çözemedim. Mikrofonun dışına şey sardım. Bulaşık süngeri <laughs> sardım. Rüzgar sesini belki almaz diye. O da bir işe yaramadı. Vallahi hiçbir şekilde çözemiyorum yani şu ses sıkıntısını. Bu konuda internette falan da araştırma yaptım. Abi insanlar direkt kaskın içine koyuyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyor. Ve şu an yeni aldığım mikrofon gerçekten ucuz bir mikrofon değil yani. Gerçekten pahalı bir mikrofon. 2000 liraya yakın bir para verdim yani. Ara aparatı olsun, şeyi, ses filtresi falan var mikrofonun üstünde yani. Boş bir mikrofon değil. Neden böyle sorunlar çıkartıyor anlamış değilim. Uf, şaka mısınız ya? Ha, kaldık. Burada böyle kaldık işte. Burada böyle kaldık. Daha da çıkamayız buradan. Vallahi şöyle yapacağız abi, yapacak bir şey yok. Şöyle karşıya bir kafamızı atalım. Camım da buğu yapıyor durunca. Çok fazla buğu yapıyor ya. Ha, burası full okul buralar. Kolej molej, onların çıkışı olduğu için böyle.
Oğlum önümü göremiyorum lan buğudan. Oradan kaçsa mıydım? Neyse buradan gidelim ya. Bir şekilde biz yolumuzu buluruz da. Arabalar için çok sıkıntı burası, yazık günah. Vizörü öyle bir açıyorum ki çat diye ses çıkıyor. Sanki biri bana arkadan girmiş gibi. Biraz şey vizörüm sert. Birkaç kere yağladım ben bu vizörü. Bir işe yaramadı. Çözemiyorum ya. Bütün LS2'lerim böyle sanırım. Bazı arkadaşlar görüyorum, onlarınki de zor açılıp kapanıyor. Biraz sıkıntılı vizör. Hadi be dayı. Kimse yok işte önünde. Siktir git. Ha pardon, önünde biri dönüyormuş. <laughs> Özür dilerim dayı. Affet. Ben anlamadım. Niye gitmiyorsun? Ya, hayır, yarım saatlik molam bitti ya. Gerçekten ya, illa canavar gibi mi sürelim motoru? İlla aralardan derelerden atlayıp zıplayalım mı sizin gitmeniz için? Ha buraya gireceksin. Ya sen var ya sinyal de vermiyorsun. Bu sinyali 5 dakika önce versem ben senin solundan geçerdim. Sinir etti beni dayı. İşte, gerek var mı ya bir caddeye 40 tane böyle okul kolej doldurmaya? Ha, trafikte böyle olur doldurursanız. Şu hale bak ya. İki alt caddeye falan yapın gidip. <laughs> Ama tansiyonum düştü ya açlıktan. Tansiyonum düştü. Bugün inşallah yağmur yağmazsa gece saatlerine kadar çalışabiliriz. Az önce böyle bir attı, pıt pıt yaptı durdu. Şıp şıp su sesi. Birkaç böyle dakika damladı diyeyim yağmur. İnce ince, bayağı ince ama. 5-6 dakika falan. Öyle bir yerleri hafif bir lekelendirdi. Sonra durdu. Sanırım yağmayacak gibi. Çünkü bir kara bulutlar gelmişti böyle, hava kararmıştı. Geri açıldı. Yani inşallah yağmur yağmaz ya. Zaten bildiğiniz gibi ben yağmurda artık çalışmayacağım. Bu konuda çok kararlıyım. Vallahi az para kazanayım, yağmurda çalışmayayım kafasına girdim artık. Hiç gerek yok abi. O sıkıntıyı, stresi, ıslaklığı, rüzgarı, dertleri, kederleri çekmeye hiç gerek yok. Mental sağlığım bozuluyor ya gerçekten. Abi mental sağlığım bozuluyor benim yağmurda çalışınca. Çok sinirli, çekilmez bir insan oluyorum. Hiç gerek yok kendimi bu kadar sıkıntılara düşürmeye. Güneşli günleri bekleriz, güzel günleri bekleriz. Önümüzdeki hafta havalar sıcak. Daha güzel şeyler olur.
Bu arada bu şu telefonla uğraşmışken ya bu telefon tutucu bana çok soruluyor. Ben bunu buradan bir motorcudan aldım. Ama şu an yok. Geçen gün gittim hatta çok fazla bana sorulduğu için sordum oraya. Abi dedim var mı bundan elinde? Yok dedi. Şimdi bunun özelliği ne abi? Bu ahtapot tutucu diğer hani çok markası modeli var bunun, markasını da bilmiyorum da. Bunun özelliği normalde bunlar şu gövdesinden alt bağlantı yerinden çıt deyip kırılıyor. Ama bu bayağı sağlam çıktı. Ben bunu bu arada 1,5-2 yıldır belki daha fazla olmuştur bilmiyorum, kullanıyorum. Çok şükür henüz öyle bir sıkıntı yaşamadım. Bir ara yayı bozuldu. Şu kolların yayı var. İçinde yay var. Bu kolları yay tutuyor. Yay bozuldu. Ben de bunun gövdesi sağlam diye bunu söktüm abi. Gövdesini açtım. İçindeki yayı çıkarttım. Gittim başka bir böyle bu tarz ahtapot tutucu aldım. Onun da içini açtım. Onun yayını çıkarıp bunu aktardım. Yine bunu kullanmaya devam ediyorum. Şu kollarını değiştirdim. Ucundaki şu papuçları değiştirdim. Yani yedek parça olsun diye aldım aslında kendime bir tane. Onu da buna aktardım böyle. Hala bunu kullanmaya devam ediyorum. Ya mantıklı. Telefonu çok şükür sağlam tutuyor. Benim telefon bundan hiç düşmedi. İnşallah düşmez diyelim. Bayağı sağlam tutuyor. Ama dediğim gibi bunların hepsi aynı değil. Farklı farklı markaları var, farklı modelleri var. Ne bileyim, vitesliler için gidona bağlananlar var. Bizim scooter bu tarz modeller için zaten aynaya bağlananları kullanıyoruz biz. O şekilde değişiyor. Bugüne kadar çok şükür ben bir sıkıntı yaşamadım. İnşallah da yaşamam yani. Kaskı 500 liraya satacağım. Gidip kendime AG <laughs> alacağım. Yok yani artık bir süre daha gerçekten çözülmezse bu şey sıkıntısı, mikrofon sıkıntısı, bu demek oluyor ki abi kaskta sıkıntı var ya. Başka hiçbir şey olamaz. 5 tane mikrofon denedik. Mikrofonun yerini değiştiriyorum, deniyorum ya. Bu ne ya? Bir duba koyun oraya ya. Duba yok, bir yarram yok. Yolu kazmışlar bırakmışlar öyle. Tövbe estağfurullah. Yani artık şöyle düşünüyorum. Sıkıntı kasktadır büyük ihtimalle bu kadar şeyden sonra. Çünkü sıkıntı kaskta olmasa şimdiye kadar sesimiz gerçekten güzel çıkmaya başlardı. Varsın beni yaksın git. Yediremedim daha kendime. Taş kalbine. Seni tarihe gömdüm. Dın dın. Ben niye şarkı söylüyorum lan? Makasa gelince böyle aralardan bum bum geçmeye başlayınca şarkı söylüyorum ben hep. <laughs> Ah sana bak sana. Vallahi bilmiyorum, çok durgunum, fark ettiniz mi? Sinirliyim çünkü. Sinirlenince çok durgun oluyorum. Böyle sessiz sakin konuşmaya çalışıyorum. Kendimi böyle sakinleştiriyorum çünkü.
Gideyim camide bir çay içeyim bari. Yapacak bir şeyimiz yok. Aslında 20 yatıp yemeğe mi? Ya bilmiyorum ya. Çok kararsızım ben de. Ne yiyeceğiz? Nerede yiyeceğiz? Kaç paramız gidecek? Ulan daha hafta bitmedi, hafta bak. Çarşamba gelen para gitti ya. Çarşamba para aldık. Perşembe para aramaya başladık. Cuma oldu bugün. Para bitti. Şimdi önümüzde cumartesi, pazar, pazartesi, salı var. Hani çarşamba yine para geliyor. Yani 4 günümüz var. 4 günümüz yine yokluk içerisinde. Yine üzgün araba. <laughs> Ne kadar üzgün. Yine 4 günümüz yokluk içerisinde geçecek. Çok üzülüyorum bu duruma ya. Gerçekten artık hani şöyle sağlam bir fatura kessem, cebime koysam bir mangırları, bir mutlu olsam, bir cebimde şu parayı görsem ya. Bak 3 yıldır bu işi yapıyorum. İnanır mısınız? Hiç böyle gelen parayı hesaba yatıyor ya para. Bankaya yatıyor. Bir defa bile böyle gelen parayı gidip böyle nakit çekip elimde göremedim ya o parayı. O parayı bir kere böyle elimde göremedim. Para hesaba yatıyor abi. Borca harca sağa sola işte dağıtıyorum. Nereye ödemem gereken ödemeler varsa dağıtıyorum. Zaten kalıyor beni bir sonraki hafta yatacak para. Gerçekten artık şu güzel günleri görmek istiyorum ya. Vallahi güzel günleri görmek istiyorum ya. Şimdi gideyim camide bir çay içeyim. Ondan sonra devam edeyim işime. Dostlar, alevli saatlere girdik. Hava gerçekten çok kötü bir durumda ya. Neredeyse böyle yerde buz kristalleri var. O kadar soğuk ki hava. İnanılmaz bir soğuk var. Gökyüzünü falan görüyorsunuz ya. Hani böyle sanki kar patlayacak gibi. Bilmiyorum, inşallah patlamaz. Ben bu arada alevlinin ilk paketini aldım, bıraktım. Şimdi ikinci paketi çekti beni. Bakayım kaç paket olduğuma bakmadım. 24 tane atmışım. Yani alevliye 23 ile girdik. 13 attığımız senaryoda 36 paketli alevliden çıkabiliriz. Ondan sonra 2 tane paket atarız. 38 olur. Tabii 13 atarsak alevlide 38 olur. 38 paketle evimize geliriz. Şimdi sıralamalar belli oldu. Biliyorsunuz ben ilk hafta 114.'üydüm. Geçtiğimiz hafta 110'a kadar inmiştim. Şu an 91'e geldik. Güzel gelişme var. Ama bizim slot seçim saati yine kötü. Şöyle saat 5'te açıldı bana slot seçimleri. Ya bir sonraki hafta için öğlen 12'leri bulabildim. Ya yine 3'leri bulmaktan iyidir tabii. Her gün öğlen 12'de çıkabileceğim. Yine ben zaten geceleri uyumadan önce kontrol ediyorum. Daha erken slotlar olursa onları zaten alırım ben. Durum şu an için bu şekilde. Yani senaryomuz böyle işleyecek. Alevli saatlerde 13 atabilirsek peşine 2 paket daha koyup 38'de eve gideceğiz. 38'i yaparsak bu haftanın <laughs> rekorunu kırmış olacağız zaten. Çünkü bu hafta 33'ü geçemedim.
Cumartesi pazar içinde yani şu an için bir şey söylemek istemiyorum. Ama sağlam paket atmamız lazım. Gerçekten artık yani başlamam lazım sağlam paket atmaya. Bir şekilde başlayamıyorum. Hep bir aksilikler, hep bir aksilikler. Umalım ki bu spontini falan da sorun çıkartmasın. Başka derdimiz, sıkıntımız da olmasın. Yani artık gerçekten adam gibi çalışalım. Bugün sabah 9'da çıktım. Aslında yani sabah 9'da çıktığım için normal şartlarda bugün bir 48-54 atarım diyordum. Kısmet olmadı. Ya Alevli'ye 35 paketle falan girmem gerekiyordu benim. 54, 48, 59 atmak için. Ama 23 paketle girdik. Hani devam etsek neye yarar? Bu sefer yarın sabah uyanamayacağız. O yüzden akşam 10 gibi falan ben kapatırım. Toplamda 13 saat çalışmış olurum. Hayırlısı olsun. İşte Beylikdüzü'ne geldik. Buraların trafiği var. Buraların trafiği bayağı sıkıntı. Vizörümü açayım ben. Hiçbir şey göremiyorum çünkü. Trafik gerçekten büyük bir problem. Şuradan kayalım. Yani neden bu kadar trafik var onu da bilmiyorum. Normal mi böyle bir trafik olması? Bence hiç normal değil gibi. Hayırlısı diyelim. Şimdi ben işte Alevli'nin ikinci paketini almaya gidiyorum. İkinci paketi de alayım, teslim edeyim. Ondan sonra bakacağız artık. İlerleyen saatlerde yine kayda girerim, görüşürüz. Dostlar bugünü bayağı kötü kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi Trendyol kurye arkadaşımız kaza geçirmiş. Ben de şansa denk geldim. Burada araç arıza yapıp durmuş. Ona çarpmış. Geçmiş olsun diyelim. Hastaneye kaldırıldı kendisi. Yani işte insanın içini çok sıkıyor böyle şeyler. Neyse durumu iyiydi. Hani bilinci falan yerindeydi ama yine sıkıntılar var. Biz de şimdi evimize geçeceğiz. Bugün 33'ü attık. 2000 lira yaptık. Yani söyleyecek çok bir şey yok bugün için. Durum bu şekilde. Motor bayağı perişan arkadaş, öyleydi. Yine bilinci falan yerindeydi. Çok şükür kaskı varmış. Yani bu şekil. Çok geçmiş olsun diyoruz kendisine. Hakkında hayırlısı olsun. Umarım bir an önce iyileşip işine gücüne geri döner. Abi işte böyle kazadır, beladır ya böyle şeyler görünce hep hani ben hep videolarımda söylüyorum ya ben çok fazla böyle hız yapmayı, hızlı gitmeyi, fazla paket atmak için böyle hırslanmayı sevmiyorum diye. Ya işte bu yüzden abi şöyle bir gerçek var bu hayatta. Yani bugün 100 lira az kazanırsın, 200 lira, 300 lira az kazanırsın. Bu ay şimdi şöyle düşün. Bir ay boyunca her gün 200 lira, 300 lira az kazandığını düşün. Sana bunun zararı günlük 300 liradan hadi 9000 lira olsun, tamam mı? Bu ay 9000 lira az kazan.
Ama eve sağ salim git. Yani bir kolun bacağın kırıldı, bir kaza oldu. Belki 2 ay, 3 ay evinden çıkamayacaksın. Belki 5-6 ay çalışamayacaksın. Allah korusun bunun yani ölümü de var, yaralanması da var, sakatlığı da var. Gerçekten fazla para kazanma hırsıyla çalışmayın. Yani bunu kendinize aslında bir herkesin kendine bir ilke edinmesi lazım. Gerçekten gerek yok ya. Gerçekten gerek yok. 100 lira az kazan abi, 200 lira az kazan. Ne olacak ki? Ne kaybedersin? Tamam, hepimizin borcu var. Benim de borcum var. Yeri geldi gecikiyor, yeri geldi ödeyemiyorum. Ama sırf borcum gecikiyor diye, güzel bir hayat yaşayamıyorum diye, ne bileyim istediğim bir şey varsa onu alamıyorum diye kendimi riske atmıyorum. Sağlığımı, hayatımı riske atmıyorum. Ha, gerçekten bu çok önemli. Ya sizlerden ricam, ne kadar dinlersiniz dinlemezsiniz bilmiyorum ama lütfen bu kadar hırs yapmayın. Şimdi arkadaş orada park halinde duran arabaya arkadan çarpıyor. Yani tabii o an durum neydi bilemeyiz ama dediğim gibi her an her şey çıkabilir. Biz günde 14-15 saat çalışınca gerçekten dışarıdaki tehlikelere açık olamıyoruz, göremiyoruz. Gözümüzden kaçıyor çünkü ya kendimden biliyorum abi, 50-60 tane paket atıyorsun sabahın 9'undan. Şu an gece saat 1, bu saate kadar çalışıyorsun. Ne oluyor? Artık hani beyin fonksiyonların ölüyor mu ne oluyorsa reflekslerin o kadar zayıflıyor ki gerçekten gözünün önünü görmez hale geliyorsun. Lütfen yapmayın ya. Gerçekten yapmayın abi. Bilmiyorum, benim böyle çok o kadar moralim bozdu ki bu kaza. Hayırlısı olsun diyelim. Rabbim yardımcısı olsun. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Destekleriniz için tekrardan sağ olun.